Geldim baba. Buzlu. Anam.
Fişi bir ver bayım, fişi yırtma hemen. Ne yapacaktın yırtma.
Tamam baba, neye var ya?
Yırtma.
Dimsüzsüz buz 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 börtlün limonı.
Ne bu limini limini ne bu?
O iyi bir şey, içeceğiz. Öyle böyle var ya, bir canlandırıyor.
Ne işeceğiz oğlum biz bu işçi adam mıyız ya? Bize lan gereksiz bunlar ya. Ya bunlar bize gereksiz.
Sıcak havada iyi gelir diye aldım.
Sıcak havada su iç soğuk su. Bunlar ne?
Altın taktan, tahıldan tıktan, yoğurttan aromadan diyor.
Ya tıktan tikten anlamam ben. Ne bu ne?
Şey, e, diyet cipsi.
Her şeyi bıraktık diye çıktı, bizim cipsimiz eksikti bir de. Bu ne? Bu ne lan?
Ay.
Oğlum normal peynir marka bu ne lan? Patlama üzere bu çöpten buldum bunu.
Aldım ben onu parayı. Kahvaltı yemeği aldım.
Oğlum sende var ya şunca az akıl yok bak.
Ekmek.
Lan oğlum bu ekmeğe bir sürü para lan. Buna para verilir mi lan?
Yiyemez miyim?
Ya ben vallahi deli oluyorum. Kafama ağrılar giriyor benim ya ben.
Yiyemez miyim?
Allah.